Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, kına gecelerinin vazgeçilmezi olan bir türküdür. Türkünün Malkara köylerinde yaşanmış bir öyküye atfen yazıldığı rivayet edilir. Hikayeye göre Zeynep isimli genç bir kız, uzak köylerden gelen Ali isimli bir gençle evlendirilir. Uzak köy, yabancı köy, türküde aşırı memleket olarak betimlenir. Zeynep ve Ali düğünün ardından 3 gün 3 gece süren bir yolculukla yaşayacakları uzak köye varırlar. Aradaki mesafe nedeniyle Zeynep tam 7 yıl boyunca ailesini göremez. Yaşadığı hasret Zeynep'e mevzubahis türküyü söylettirir. Zeynep'in özlem dolu yakarışları ve kocasının bu duruma aldırış etmemesi genç kadını yataklara düşürür. Köyün ileri gelenleri Zeynep'in ailesiyle görüşmesi gerektiğini söyleyince Ali mecburen bu isteğe cevap verir ve tam 6 gün 6 gece sonra Zeynep'in ailesi köye gelir. Zeynep hasta yatağında halen türküyü mırıldanmaktadır. Genç kadın kendisini ziyarete gelen annesine ve babasına da türküsünü söyler. Bu hicran dolu öykü günümüzde bir gelenek olarak kına gecelerinde seslendirilir. Artık mesafelerin en aza düştüğü, teknolojinin her türlü imkanı verdiği çağımızda da bu öykü hatırlanır ve bir kadının evlenmesine biraz hüzünlü bir anlam katılır.